Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Bugün günlerden cuma. Cumamız hayırlı olsun arkadaşlar. Cumamız mübarek olsun inşallah. Rabbim evinizden huzuru, sofranızdan bereketi, yüzünüzden o tatlı gülümsemeyi, gülümsemenize sebep olan sevdiklerinizi başucunuzdan hiç eksik etmesin inşallah. Hayırlı nurlu cumalar. Çok güzel bir modelle geldim. Hiçbir yerde göremeyeceğiniz, şu ana kadar görmediğiniz bir ilk, yine ilkler bizim kanalımıza ait olsun dedim. Geldim arkadaşlar. Çok güzel tasarım oldu gerçekten. Bir bakış şöyle bakınca mekiği andırıyor. Bir bakınca e, andırıyor bir şeyler işte. <laughs> Ne diyeceğimi bilemedim. Güzel arkadaşlar. Yani tığ oyası ama bakınca mekiği andıracak. Gerçekten harika, güzel. Balkon kapısı açık. Çok sıcak, basık. E, mecburen açmak zorundayım arkadaşlar. Ses geliyor ise affınıza sığınıyorum. Yüksek konuşmaya çalışacağım. Tasarım bana ait olan bir model oldu arkadaşlar. Gerçekten oradan nasıl gözüküyor bilmiyorum. Ee, güzelliğini bazen gösteremiyoruz tam anlamıyla. Kamerada tam anlamıyla belli olmuyor ama gerçekten çok güzel bir model oldu. Modelimiz bu şekilde. Motifler yaptım. Aralarına da yapraklar koyarak ekledim. Üçü çiçek şeklinde oldu motifin. İkisi alt yaprak şeklinde yaptım arkadaşlar. Sizce de hem mekiği andırmamış mı? Tasarım bana ait olan bir model oldu. Serum halka kullanacağız. Böyle bir e, şuraları silerseniz böyle bir şey var hatırlarsanız model. Gerçekten bu harika oldu. Bunun üzerine bir de e, başka bir şey yapacağım arkadaşlar inşallah. E, başarılı olursa onu da paylaşacağım. Güzel oldu, güzel. Oradan nasıl gözüküyor bilmesem de güzel oldu. Serum halkaya ihtiyacımız var. En küçük boyun bir boy büyüğünü kullandım. Bakın bunlar bir boy büyüğü. En küçük serum halkanın bir boy büyüğünü kullandık. Şimdi başlayalım. Haydi bakalım. Önce motifi yapalım. Daha sonrasında da eklemesiyle birlikte devam edelim. Çok da kolay. Gerçekten öyle durduğuna bakmayın. Çok kolay. Herkesin yapabileceği tarzdan bir model oldu. İpimi ve tığıma sabitliyorum. Hemen bir serum halka alıyorum. Serum halkanın içerisine girdim ve ipimi sabitledim. Bu birinci sık iğnem. Girdim, ikinci sık iğnemi yaptım. Üçüncü, on iki adet sık iğnesi yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki adet sık iğnesi doldurdum arkadaşlar. Şimdi sekiz adet zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Döndürüyorum. Buradan sayıyorum bakın. bir, iki, üç, dördüncü sık iğneye batıp kapatıyorum sekiz adet zincirimi. üç adet zincir çekiyorum. Dönüyorum. Bu birinci trabzanım oluyor bu üç zincir. Başına iki alıyorum. Yuva içerisine giriyorum. iki çektim. iki çektim, iki çektim. iki oldu trabzan. Başına iki aldım, girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. üç oldu. Başına iki alıp girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. dört oldu. üç adet zincir çektim. Yuva içerisine beşinci trabzan olarak kapattım. Birinci yaprağım hazır. üç zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına iki alıp girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim, iki oldu. Başına iki alıp girdim, iki çektim, iki çektim, iki çektim, üç oldu. Başına iki alıp girdim, iki çektim, iki çektim, iki çektim, dört oldu. üç zincir çektim. Yuva içerisine girip beşinci trabzan olarak kapattım. İkinci yaprağım da hazır. Evet, buraya nasıl bir düğüm oldun sen? <clears throat> İpim dolanmış arkadaşlar, şöyle açalım. üç adet zincir çekiyorum. Bu birinci trabzan. Başına iki aldım, girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim, ikinci. Başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim, üçüncü. Dördüncü trabzanımda yaptım. üç zincir çekiyorum. Beşinci trabzan olarak yuva içerisinde sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi buradaki serum halkama girdim, kapattım. Gördüğünüz gibi. Şimdi sekiz adet sık iğnesi yapıyorum. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Hemen bir serum halka alıyorum.
Bakın sekiz tane sık iğnemizi yaptık. Allah'ım. Serum halka. Nereye gittin sen? Evet, burada. Zıpladı kaçtı. Şimdi bakın serum halkanın içine giriyorum. İlk sık iğnemle sabitledim. on iki adet sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. sekiz adet zincir. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dönüş yaptım geriye. Bakın bir, iki, üç, dördüncü sık iğneye batıp kapatıyorum sekiz adet zincirimi. üç zincir çektim, düz yüzünü döndüm. Başına iki aldım, girdim yuvaya. iki çekiyorum. iki çekiyorum. iki çekiyorum. iki oldu trabzan. Başına iki aldım, girdim. iki çektim. iki çektim, iki çektim. üç oldu. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. dört oldu. Şimdi üç zincir çekiyorum. Yuva içerisinde kapatıyorum beşinci trabzan olarak. üç adet zincir çektim. Başına iki aldım, girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. iki oldu. üç. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. dört oldu. üç adet zincir çektim. Yuva içerisine girdim. beşinci trabzan olarak kapattım. üç zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına iki alıp giriyorum. iki, iki, iki çektim. iki oldu. üç. Düğüm geldi. dört. üç zincir çektim. Yuva içerisinde beşinci trabzan olarak kapattım arkadaşlar. üç yaprağım hazır. Bir zincir çektim. Serum halkaya girdim. Birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci. sekiz tane sık iğnesi yaptım. Hemen bir tane daha serum halka alıyorum. İçine giriyorum bir sık iğnesi ile. Toplamda on iki tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, Çok pardon. altı söküldü. Tekrar yapalım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki sık iğnesi yaptım. sekiz zincir. Geriye döndüm. bir, iki, üç, dördüncü sık iğneye batıyorum. sekiz adet zincirimi kapattım. üç zincirle döndüm. Burada nasıl çiçek yapmış isem iki yaprağın tepesinde halkanın aynı işlemle çiçeğimi yapacağım. Aynı işlemle çiçeğimi yaptım. Bir zincir çektim. Yuvaya serum halkaya girdim, kapattım. Birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci. sekiz adet sık iğne yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum. İpimi kestim. Pembeyle işimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi yeşil kısmına geçeceğiz. Şu ipimizin fazlalığını da yakıp alalım arkadaşlar. Şöyle ucunda yakalım, kaçmasın. Şimdi üç tane çiçek yaprağımız oluştu. Yeşil ipimi alıyorum. Zeminde kullandığım, eklemede kullandığım yeşil ipi kullanıyorum. İpimi hemen tığıma sabitliyorum. İpimi tığıma sabitledim. Burası düz yüzü. Düz yüzünden hemen bu biten sık iğneden bakın. Buraya girip ipimi sabitliyorum. Şimdi bir tane serum halka alıyorum. İpimizi sabitledik. Serum halka içerisine giriyorum. Birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci. Yedi adet sık iğnesi yaptım. İki adet zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. iki çektim, iki çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki alıp girdim. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Son kez başına üç kez aldım, girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. İkişer ikişer alıp çıktım arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir. Son trabzan arası girip dört zincirimi kapattım. beş adet sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Altıncı yuvada kapatıyorum. Bu birinci sık iğnem. İkinci, yedi tane sık iğnesi yapıyorum yine. beş, altı ve yedi. Hemen bir serum halka daha alıyorum. Serum halkamın içine giriyorum. İlk sık iğnesiyle sabitliyorum. yedi adet sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. iki zincir çektim. Başına bir aldım. Serum halkaya girdim. iki çektim, iki çektim. Başına bir aldım. Serum halkaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Başına iki aldım, girdim, iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Son kez başına üç kez aldım. Serum halkaya girip ikişer ikişer alıp çıktım. Yaprak formunu verdik arkadaşlar. dört zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. beş adet sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört, yedi tane sık iğnesi yapıyorum şimdi. beş, altı ve yedi. Şimdi bunlar şöyle dönmüş ise düzeltelim. Bakın şimdi bu pembenin ilk başladığımız buradaki sık iğnesine batıyorum. İpin ucunu aldım. Sabitledim. Bakın bu şekilde bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şu anki işlemimiz budur. Şimdi ortasının beyaz ipini saracağız arkadaşlar hep birlikte. Şunun fazlalığını keselim. Hemen buraya da bir çakmağımızı değdirelim. Evet. Şimdi ortasını ben beyazla saracağım. Şöyle e, size söyleyeyim.
kırk santim kadar, pardon seksen santim kadar bir ip kesiyoruz arkadaşlar. Bunu ortadan ikiye katlıyoruz. Şöyle tam ortadan bakın ikiye katlıyorum. Şöyle. Ortadan ikiye katladık. Böyle seksen santim kadar bir ip kestik. Bakın ipin toplamı bu kadar. Ortadan katladım. Şimdi bu ucu şuradan düz yüzü burası motifimizin girdiriyoruz bakın. Tam buradan. Şöyle tutalım. Şimdi iki ipimizi tutuyoruz. Burayı sabitlemek için böyle girdirdik. Şimdi bunun önü şöyle yeşilin de arkası. Tekrar öne geçiyorum. Yeşilin önünden diğer çiçeğin arkasına sarıyorum. Bakın. Çiçeğin arkasından şöyle geldim. Diğer çiçeğin önünden geçip diğer çiçeğin arkasına arkadaşlar. Yani bir önden bir arkadan saracağız. Bu sırada da biraz böyle çekerek orta birleşsin diye çeke çeke elimizle saracağız. Böyle biraz toplanıyormuş gibi hissi olabilir. Düzelecektir sardıktan sonra arkadaşlar bakın. Yani ipimizi bir önden bir arkadan dolayarak gördüğünüz gibi sarıyoruz. Bir önden bir arkadan. Arada da çekelim ipimizi, ortası tam yerleşsin. Bir önden bir arkadan çekerek sarıyorum şu an. Bakın ön, şöyle arkadan geçirdim. Buraya öne geldim. Arkadan, önden, arkadan, önden. Bu şekilde bir miktar saralım. Ortası istediğiniz şeyde kesebilirsiniz. Ortasındaki o beyazlığın miktarını ne kadar istiyorsanız hepsini aynı boyutta yapacaksınız diğer motiflerde. İlk yaptığınız motifin boyutunda saracaksınız diğerlerinde. Bakın motifimiz oluşmaya başladı. Bakın düzeldi de, o toplanmış hali gitti. Arada da ipinizi çekiyorsunuz arkadaşlar. Bir önden bir arkadan sarıyorum. Aynı mekiklerdeki o motiflerin ortası gibi olacak. Ben diğerlerini ne kadar sarmışım bakın böyle. Şimdi o beyaz kısım diğerlerine uygun olacak şekilde saracağım ve ipimi keseceğim. Birkaç sıra daha dolanıp bakın bu önden şöyle yapıp arkadan, önden arkadan bu şekilde sarıyorum.
Bir ön bir arka arkadaşlar ipimizi sarıyoruz. Bakın kırk santim kadar ip kesmiştim. Benim için yeterli bir ip oldu. Evet, şimdi burası arka kısmı. Şu ipimin fazlalığını kesiyorum. Bu kadar sarma diğerleriyle eşitledim. İpin ucuna çakmak değdirip buraya yapıştırdık. İşte bu kadar. Sarma kısmımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi ekleme kısmına geçelim hep birlikte. Belki resimde büyük duruyormuş gibi olabilir motifler ama gerçekten çok kibar, küçük arkadaşlar. Bakın şunun içini bile, üstüne bile denk gelmiyor. İçine giriyor bu iplerin alt kısmı. Kibar yani. E, şöyle gösterelim mesela bir lira var. Bakın ne kadar olduğunu anlayın arkadaşlar. Şimdi vereceğim arayı gösteriyorum. İpimi tığ battısına sabitledim. Bir adet zincir çektim. Örümcek çekiyorum. Başına iki aldım. bir, iki tığ battısı atladım. üçe girdim. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. bir, iki, pardon. iki adet zincir çekiyorum. bir, iki. Başına bir alıyorum. Bu çıktığım noktaya giriyorum. iki çektim, iki çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Başına iki aldım, girdim, iki çektim. iki çektim, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş zincir çektim. Son trabzan arası girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş adet sık iğnesi yaptım. Şimdi buradaki çubuğa da giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı adet sık iğnesi yaptım. Yandaki tığ battıya girip sabitledim. Bir adet zincir çektim. Örümcek çekiyorum. Başına iki aldım.
bir, iki tığ battısı atladım. üçe girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. iki çektim, iki çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş adet zincir çekiyorum. Son trabzan arası girdim, kapattım. beş tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Çok sıcak kızlar. İpim, tığım tutuyor, sürekli çıkıyor terden. üç, dört, beş sık iğnesi yaptım. Şimdi buradaki çubuğuma giriyorum. altı adet sık iğnesi yaparak iniyorum. beş ve altı. Yandaki tığ battıya girdim, kapattım. yedinci sık iğnemi. Şimdi ben böyle bu kadar ara verdim. Sizler istediğiniz arayı bu şekilde yapabilirsiniz. iki adet zincir çektim. Yandaki tığ battıda kapattım. Bu bir. iki adet zincir çektim. Yandaki tığ battı da kapattım. Bu iki. iki tane tığ battı boşluğu verdim. Bir zincir çektim. Motifimi aldım. Şöyle düz yüzü. Şöyle tutuyorum. İlk bu yaprağın ucundan girdim. Sabitledim. Tekrar bir adet zincir çekip yandaki tığ battı içerisinde kapattım. İki zincir çektim. Yandaki tığ battıyı kapattım. Bu bir. Yaprağı ekledikten sonra iki zincir çektim. Yandakine kapattım. Bu iki. iki adet zincir çektim. Yandakine kapattım. Bu üç. iki adet zincir çektim. Yandakine kapattım. dört. iki adet zincir çektim. Yandakine kapattım. beş. beş tane tığ battısı yaptım. Bir zincir çektim. Diğer yaprağın ucunu aldım. Ekledim. Tekrar bir zincir çektim. Yandaki tığ battı da kapattım. Ekleme kısmımız da bu şekilde. Bir tanesini ekledikten sonra araya beş tane tığ battısı yapıp tekrar ekliyoruz. Şimdi araya, şimdi bu boşluğa, kenar boşluğuna burada iki tane verdik ya. iki zincir çektim, yandakine kapattım. Bu bir. iki adet zincir çektim, yandakine kapattım. Bu iki. Burada iki tane tığ battı boşluğu vermiştik. Burada da verdim.
Şimdi vereceğim arayla devam ediyorum. Bir adet zincir çektim, örümcek çektim. Başına iki aldım, bir, iki tığ battısı atladım, üçe girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. iki adet zincir çektim, başına bir aldım, yuvaya girdim, iki çektim, iki çektim. Başına bir aldım, girdim, önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Başına iki aldım, girdim, iki, iki, iki çektim. Başına iki alıp girdim, önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Yani vereceğimiz arayı veriyoruz. Sonrasında istediğiniz arayı verdikten sonra tekrar çiçeğinizi ekliyorsunuz arkadaşlar. İlk aranızda kaç tane yaprak varsa ondan sonraki aralarınızda o şekilde yaprak sayısını yapıp çiçeğinizi ekliyorsunuz. Çubuğumuza girdik. altı tane sık iğnesi yaparak iniyorum. altı tane sık iğnesi yaptım. Yandaki tığ battı yedinciyi sabitledim. Bu şekilde arasına devam ediyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi gördünüz mü motifin ne kadar olduğunu anlatabilmek için bazen e, büyük duruyor sanki kamerada arkadaşlar motifler. E, çok kibar motifleri de büyük iri dediğinizi görüyorum bazen yorumlarda. O yüzden e, şurada düğüm gelmişti hatırlarsanız, o yüzden o biçimsizlik. Motifin e, boyutunu parayla göstermek istedim. Ben çok beğenerek yaptım. İnşallah sizler de beğendiğiniz bir model olmuştur. En azından bunu bir mutfak havlusuna yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Yani büyük yazmaya yapmaya gözünüz yemese bile mutfak havlusuna yaparak bence değerlendirebilirsiniz. Çok güzel oldu. Ee, yapabileceğiniz modeller arasında arkadaşlar. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle hoşça ve dostça kalın.